Arkadaşlar böyle şehitlik mezarlığına geldik. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Bana bizi kurtardılar. Bize yardım ettiler. Bizim topraklarımızı ele geçirmelerine izin vermediler. Bakın bir tane asker burada durun diyor. Bir tanesi de böyle yapıyor. Böyle yapıyor. Bakın. Bakın bir böyle yapıyor, silah elinde tutmuş. Bakın burada babasının gölgesi yolun sonunda gör. Bu tümsek Anadolu'nda tekrar olduğunda namus yolunda yan veren Mehmet'in yattığı yerdir. Ekmekte halin olan. Ve arkadaşlar Mehmet'in ölen Mehmet'in mekanı cennet olsun. Bak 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 bakın. Buradaki ne?